GeForce RTX 4060 Ventus Black ekran kartı Vatan Bilgisayar'ın OEM sistem bilgisayarlarının içerisinden geldi arkadaşlar. Ekran kartı bu şekilde. Bütün sistemin bana maliyeti 20.300 TL oldu ama içerisinde USB bellek var 6 GB'lık. İşte ne olur ne olmaz diye termal macun aldım. O var. İşte bir iki bir şey daha var. Onlarla birlikte 6 taksit de 20.300'e geldi. Normal peşin alsaydık 19.000 liraya geliyordu tam. 18.900'dü hatta. Gördüğünüz gibi MSI marka GeForce RTX ekran kartı. Bunun montajını yapıp yeni gelen kasanın tanıtım videosuyla birlikte çekmiştik zaten. Kullanıp Asus monitörümüzü de yeni aldık. Onunla birlikte bir düzgün bir kasa topladığımızı düşünüyoruz. En azından orta halli.